Merhaba, bu videoda sizlerle hareket algılama sensörünü inceleyeceğiz. P I R sensör de dediğimiz hareket algılama sensörü günlük hayatta da karşımıza sıklıkla çıkmakta. Ee, bulunan ortamda bir hareket algılandıysa ona göre tepkiler verebildiğimiz bir modülümüz aslında. Hemen bağlantımızı kurarak işe başlayalım. Ben burada hareket algılama sensörünü gösterirken hareket algılandığında uyarı verebilmek adına buzzer modülümü de kullanıyorum. Buzzer'ımı bir numaralı kapıya taktım. Hareket algılama sensörümüzü de iki numaralı kapıya bağlıyorum. Artık bilgisayar bağlantımıza geçebiliriz. U S B bağlantımı kuruyorum. Pinoo Studio uygulamam üzerinde canlı moda giriş yaptım. Öncelikle programda kart modeli seç diyorum. Pinoo Uno seçili olmalı. Karta bağlan diyerek bağlantı portumu tanımlıyorum. Hemen ardından kart yazılımı yükle butona tıklayarak daha önce çalıştığım kodların silinmesini ve programla haberleşmesini sağlıyorum. Süper. Öncelikle hareket algılama sensörümüz. Sensör önünde bir hareket algılandığında hangi değeri veriyor? Hareket etmediğimizde hangi değeri veriyor? Bunu görelim. Diğer sensör ve modüllerimizde değer okuma işlemi yaptığımız gibi yapacağız aslında. Merhaba de bloğunun içerisine sensörlerden hareket sensörü komutumuzu koyacağız. Hareket sensörümüzü iki numaralı kapıya bağladık. Tabii kontrolün sürekli yapılması lazım. O yüzden sürekli tekrarların içerisine bu bloğu yerleştirip tamamlıyoruz. Hemen yeşil bayrakla kontrol edelim. Şu an sıfır. Bir hareket algılandığında bir değerini görüyorum. Aslında buton mantığında çalışıyor. Hareket varsa bir, hareket olmadığında sıfır. Süper. O zaman burada hareket algılandıysa, önünde bir hareketlilik söz konusu ise hemen eğerse değilse yapımızı alalım. Operatörlerden eşittir alalım. bire eşitse ne bire eşitse hareket sensöründen okunan değer bire eşitse buzzer'dan ses çıkışı alalım. Yani bu bölgede bir hareketlilik var uyarısını vermiş olsun bize. Şöyle istediğimiz nota sesini seçebiliriz. Buzzer'ım zaten bire bağlıydı. Değilse de ses çıkışı olmayacak. Kontrol edelim.
Süper. Hareket sensörüm hareket algıladığında, tabii ben böyle bazen hareket ederken de bu durum değişiyor. Şöyle durduralım. Sensörüm hareket aldı, algıladığında buzzer'dan ses çıkışı alarak e, mesajı almış oluyorum aslında. Burada kuklaya hareket algılandı gibi mesajlar verdirebiliriz. L E D modülü, servo motor gibi farklı modüllerle entegre bir şekilde çalışmalar yapabiliriz. Hareket algılama sensörünün kullanımı bu kadar kolay aslında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.